Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silah'a yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak faşizme, komünizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes. Son damla kana kadardır. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Başaracağız. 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 Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Ey Türk Üste gök çökmedikçe altta yer derinmedikçe senin ilini ve kim bozabilir titre ve kendine dön